Herkese selamlar. Bugün sizlere harika bir portföy getirdim. Bu yer çok fazla durmaz. Kesinlikle arkanıza yaslanıp bu yeri izlemelisiniz. Sahile sadece 200 metre mesafedeyiz. Butik bir sitedeyiz. Toplam 3200 metrekare arsa payına sahip. 3 bloktan oluşan 18 dairelik butik güzel bir sitedeyiz. Sahile 200 metre dedik. Didim Akbük'teyiz. Akbük'ün en güzel sitelerinden birisindeyiz. Çok güzel bir daire izleyeceksiniz. Bu fiyata kesinlikle kaçırılmayacak bir daireden bahsediyorum. Dairemiz hemen havuzun arkasında. Giriş kat. Toplam brüt 100 metrekare civarında bir metrekareye sahip. 70 metrekare kullanım alanı olan eşyalı çok geniş bir balkona sahip güzel bir 2+1'den bahsediyorum. Fiyatımızı söyleyelim. 6 milyon 250 bin liradan pazarlıklı şekilde sizlere Akbük'ün en güzel dairelerinden bir tanesini tanıtmaya geldim. İsterseniz sitemizi tanımaya başlayalım. Ortak yüzme havuzumuz mevcut. Toplam 18 dairelik butik, güzel, şirin bir sitedeyiz. Sol tarafımızda sosyal alan olarak ayrılmış, zeytin ağaçlarıyla çevrili güzel bir peyzaja sahip bir siteden sizlere sesleniyorum. Dediğim gibi bu daire çok fazla kalmaz. Merkezi konumdayız. Sahile 200 metre yürüme mesafesindeyiz. Drone görüntülerimizi de göreceksiniz. Sadece yürüyerek kolaylıkla sahile iniyorsunuz. Sağ tarafımızda süpermarketlerimiz mevcut, restoranlarımız mevcut. Sol tarafımızda yine şehir merkezine çok yakın mesafedeyiz. Harika bir lokasyonda merkezi konumda bir daire tanıtacağım. Bu fiyatlara bu dairenin emsali yok. Bunu size kesinlikle gönülden söylüyorum. Kaçırılacak bir yer değil. Çok fazla duracak bir yer değil. Kesinlikle burayı almak istiyorsanız acele etmelisiniz. 6 milyon 250 bin liradan eşyalı şekilde sizlere çok güzel bir daire tanıtmaya geldim. Bugün hava yaklaşık 44 derece. Evimiz şu an balkonu gölge. Birazdan onu da göreceksiniz. Bu alanda da çocuklar için ayrılmış bir park alanımız mevcut. Yine akşamları oturabileceğiniz, komşularınızla vakit geçireceğiniz, daha doğrusu şu an onların öyle yaptığı işte masaları var, sandalyeleri var. Geniş bir sosyal alanımız mevcut. Toplam 3200 metrekare bir arsadan bahsediyorum. Yaklaşık 2600-2700 metrekare peyzaj alanı, sosyal alan olarak ayrılmış. Havuzumuz, sosyal alanlarımız, ağaçlarımız, yemyeşil bir siteden bahsediyorum. Burada bir çocuk parkımız mevcut. Sol tarafımızda yine oturma alanlarımız mevcut. İsterseniz sitenin girişine gidelim. Araç park yerinde görelim. Daha sonra evimize doğru ilerleyelim. Hem de sitemizi tanımış olalım. Lokasyon olarak tekrar bulunmayacak. Genelde bize telefonlar geliyor. Merkezi konumda olsun, denize yürüme mesafesinde olsun, güzel geniş kullanışlı bir yer olsun diyorsunuz. Ve biz size çözüm sunamıyoruz. Çünkü bu bölgelerde genellikle hep ağırlıklı olarak villalar mevcut. Biz size şu an tam isteklerinize yanıt verecek güzel bir daire tanıtmaya geldik.
Her bloğun arasında havuz alanına açılan bir yürüme alanımız mevcut. Sitemizin girişi burası. Park yerimiz mevcut. Park yerini de gösterelim. Evimize doğru ilerleyelim. Binalarımızın girişi yan tarafta gördüğünüz gibi toplam her blokta 6 daire var. 3 bloktan oluşuyor. 18 dairelik 3 bloklu bir site tanıtıyorum. Bu alan park alanı olarak, park yeri olarak ayrılmış. Açık otopark alanımız mevcut. Bakalım oradan deniz gözüküyor mu Mehmet?
Gözükmüyor, yolun altı zaten de.
Yolun altı. Biz drone görüntülerimize bunları ekleyeceğiz. Bu siteyi yapan Akbük'ün en bilinen, bizim en sevdiğimiz müteahhitlerinden birisi yaptı. Her zaman da yaptığı binaların arkasına duran bir müteahhitimiz. Buraya da seneler önce yapmıştı. Burası 4 ya da 5 yıllık bir siteden bahsediyorum. Daha önce diğer bloklarda biz satmıştık. Ama epeydir burada bize satılık yer gelmiyordu. Şu an bence bu videoyu izliyorsanız ve güzel bir yer almayı düşünüyorsanız bu video kesinlikle size göre. Evimize doğru ilerleyelim. Evimizi hemen göstermek istiyorum. Bence dediğim gibi merkezi konum düşünüyorsanız, geniş kullanışlı bir ev düşünüyorsanız ve sakin, sessiz bir yerde bir ev almak istiyorsanız bu video kesinlikle size göre. Evet, binamızın girişine geldik. Burada genellikle şu şekilde elektrikli bisikletler kullanılıyor. Her sitede görürsünüz. Araçta zaten pek işiniz olmuyor ki bu konumda zaten her yere yürüyerek gidebileceğiniz için isterseniz bunu da bu şekilde alıp ulaşımınızı sağlayabilirsiniz. Hemen binamızın girişine geliyoruz. Kapımızı açıyoruz ve evimize giriş yapacağız. Hemen evimizin girişinde küçük bir koridor alanımız bizi karşılıyor. Burada ufak bir vestiyer detayımız var. Ayakkabılıklar burada mevcut. İsterseniz önce salonumuzdan başlayalım. Evet, şu şekilde L şeklinde dönen güzel bir mutfağımız mevcut. Hemen yan tarafımızda buzdolabımız, bulaşık makinemiz, fırınımız, ankastre ocağımız, setimiz. Yukarıda da zaten dolap detaylarımız mevcut. Çok büyük değil ama normal 2+1 dairelerin zaten Akbük'te geneli bu şekilde. Üst tarafımızda bir klimamız mevcut. Burada TV ünitemiz. İki tane burada bu şekilde yan yana karşılıklı gelen L şeklinde koltuk takımımız mevcut. Buradan balkona çıkıyoruz. Balkon alanımız zaten evimizin en güzel detayı. Şöyle bir balkona sahibiz. Devasa bir balkon. İsterseniz burayı kapatıp odalara dahil edebilirsiniz. Fakat bence hiç gerek yok. Yaklaşık 40 metrekare civarında bir balkon alanımız var. Önümüzde hemen havuz. Burada 6 kişilik bir yemek masamız var.
Salıncağımız var. İstediğiniz her şeyi zaten balkon alanına koyabilirsiniz. Evimizin en güzel, en ferah bölgesi balkon alanı. Zaten yazlıkta da genelde hep dışarıda oturduğumuz için size ayrılmış kocaman bir alandan bahsediyorum. Salonumuzdan tekrar evimize doğru girelim. Şöyle genişten evimizi gösterelim Mehmet Bey. Burada dolaplar hep kilitli. O da ayrı bir detay. Normal kilit detayları mevcut. <clears throat> Evimizi şöyle genişten gösterelim. Daha sonra iki yatak odamız var. Onları size göstereceğim. Hemen burada bir banyomuz mevcut. Şu banyomuzu da gösterelim. Burada çamaşır makinemiz, burada da termosfonumuz mevcut. Şöyle gösterelim. Bu da gömme dolapla kapatılmış. Hemen arkamızda duşakabinimiz mevcut. Burası ortak banyomuz. Evimizde bir tane ortak banyo var. Orayı detaylı gösterelim. Daha sonra yatak odalarımıza geçiş yapalım. Dediğim gibi 6 milyon 250 bin liraya bu lokasyonda bu şekilde daire bulmak ve eşyalı olarak bulmak bizce zor. Çünkü bizim elimizde de alternatif herhangi bir portföy yok. O yüzden heyecanlı bir şekilde hemen geldik. Burayı size tanıtmaya çalışıyoruz. Burada bir yatak odamız mevcut. Burada dolaplarımız mevcut. Hemen orada bir kurutma makinemiz mevcut. Şöyle odamızı gösterelim. Odamızdan yine balkona açılan bir kapımız var. Bütün odalar balkona açılıyor. Onu da söyleyelim. Diğer yatak odamıza geçelim. Hemen orayı da gösterelim. Daha sonra balkon alanından devam edelim. Burada ana yatak odamız mevcut. Ayrı ayrı iki kapaklı dolaplarımız, çift kişilik yatağımız, baza başlıklarımız. Yukarıda bir cibindireğimiz mevcut. Artık çok sinek sıkıntısı yaşamıyoruz ama ilaçlama olmadığı zaman illaki yaz aylarında sinekler mevcut. Tekrardan balkon alanımıza kapımız açılıyor. Evin can alıcı bölgesi zaten balkon alanı. Buradan da bu şekilde bir detayı komple gösterelim. Evin dediğim gibi en güzel kısmı burası. Konum olarak, site olarak, sakinlik olarak gerçekten tercih edilmesi gereken güzel bir evden bahsediyorum. Çok fazla seçenek yok. O yüzden bu eve sahip olmak için bence hızlı davranmalısınız. 6 milyon 250 bin liradan eşyalı şekilde size Didim Akbük'te denize 200 metre mesafede bir ev tanıtmaya gelmiştik. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu evi almak için de bence çok geç kalmayın derim. Herkese iyi seyirler. Alıcısına hayırlı olsun.